Feride! Feride! Feride. Feride yalvarırım beni affet. Benim senden başka kimsem var mı? Ben bir tek seni sevdim. Senin de beni sevdiğini biliyorum. İnan bana. Lütfen. Sadece para için olsaydı alıp kaçmaz mıydım? Ama bak ben buradayım. Sadece senin aşkın için buradayım.
Ne o? Dükkanı erken mi kapattınız? Kaplanacak koltuk kalmadı mı?
Biraz konuşalım mı abla?
Feride bana inanmıyor musun? Bir şey söyle. Gözüm senden başkasını gördü mü?
Sen ne hakla bu eve adım atarsın? Feride çabuk odana git. Feride derhal odana git dedim sana. Defol buradan. Defol, bir daha da asla bu kapıya gelme.
Anne beni bir dinlesen.
Anne mi? Anne! Sakın bana bir daha anne falan deme, gözüm görmesin. Defol dedim!
Tamam ben bir eşeklik ettim. Ama senin sevgilin de hepsini bile bile aldı.
Defol, şimdi polis çağıracağım. Defol!
Bu burada bitmez. Bitmeyecek. Hepiniz göreceksiniz.
Evet Fatih, seni dinliyorum.
Ablacığım, biliyorum sana daha önceden söylemeliydim. Bütün bunları sana yaşatmamalıydım.
Neyi yaşatmamalıydın Fatih? Ne söyleyeceksen söyle, ağzında geveleme. Bak zaten canım burnumda. Kötü bir şey söyleyeceksen...
Sen benim doktorluğu şımarıklıktan falan bıraktığımı düşünüyorsun değil mi? Ama aslında öyle değil.
Nasıl değil? Ne oldu?
Abla ben çok genç bir hastanın ölümüne sebep oldum. Ailesi bana dava açtı. İhmal davası.
Attılar mı yoksa doktorluktan?
Hayır. Ama dava devam ediyor. Henüz sonuçlanmadı.
Neden bana söylemedin Fatih?
Katil olduğumu düşünmendense şımarık olduğumu düşünmeni tercih ettim. Tekrar dönmek için konuştum. Başhekim davanın olumlu sonuçlanacağından emin. Benim ihmalim olmadığını biliyor. Aslında mesleğe geri dönmem için hiçbir yasal engel yok. Ama benim önce kendi içimde, kendi kendime aklamam gerekiyor abla. Anlıyorsun beni değil mi? Birisi sana canını emanet ediyor. Ama sen tutamıyorsun. Ellerimde öldü abla. Bu ellerde.
Bu eller daha kaç kişinin hayatını kurtaracak? Onlara sağlık verecek. Biliyorum ben Fatih. Ben biliyorum.
Abla, sen benim ablam değil annemsin. Bana hakkını helal et. Dava sonuçlanır sonuçlanmaz hekimliğe geri döneceğim. Sen yüreğini ferah tut.
Neden açtın kapıyı?
Efendim aniden daldı.
Aniden dalmışmış. Daha dikkatli olacaksın bundan sonra, tamam mı? Sen nereye Ayşen?
Atabey'in yanına gidiyorum. Böyle durmak içime sinmiyor. Gidip onu getireceğim.
İyi edersin. Dağıttığın gibi topla.
Kimler geliyor? Alper de mi geliyormuş? Ne kadarmış peki? Oğlum bende zırnık para yok.
Lan para yok, para yok. Anlamıyor musunuz siz? Siz takılın, beni yok yazarsınız.
Çetin?
Sen beni mi dinliyorsun?
Hayır. Ama konuşmanı duydum çünkü bahçedeydim.
Aç mısın? Yiyecek bir şey yapayım mı sana?
Yok abla ya. Ama biraz uzansam iyi olacak.
Tabii uzan ya. Gel şöyle. Gel şöyle.
Nerede benim karaböcüğüm?
Odasında. Onun da aklı bir karış havada bu aralar. Hiç söz dinlemiyor.
Üstüne gitme ya. Artık genç kız oldu abla.
Aman tamam peki gitmeyiz.
Ya sen yaşlanınca biz ne yapacağız? Ha? Böyle huysuz, aksi bir kadın olacaksın ha.
Hadi oradan kendinize bakın siz. Allah Allah. Dur neyse benim yılda işlerim var. Ben şimdi onları halledip geleyim. Sonra verdiğin haberin şerefine sana içli köfte yapacağım, tamam mı?
Haşlama olsun ama.
<laughs> Olsun tamam.
Kolay gelsin usta. Pardon, ben Fatih sanmıştım.
Ha, siz benden önce çalışan arkadaşı söylüyorsunuz.
Nerede biliyor musunuz?
Yok abla, nereden bileyim ben nerede? Ama buradan ayrılmış. Usta öyle söyledi bana. Ben de yeni başladım.
Tamam. Sağ olun.
Sizin de sağ olun. İyi günler.
Evet, menemenimiz de geldi. Sağ ol. Yine baş başa kaldık Ata Bey. Köroğlu'yla Ayvaz gibi. <laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim, iştahım yok. Ben sadece çay içeceğim.
Hoş geldin kızım. Gel, gel böyle.
Benim Atabey'le konuşmam lazım. Onu çok kırdım. Nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum.
Bak yavrum, ben Atabey'i yıllardan beri tanırım. Onun bu hallerini de çok iyi bilirim. Yani ne oldu bilemiyorum ama şu anda ne senin ne de başkasının söyleyeceği bir söz onu iyileştirmez. Biraz, biraz zamana ihtiyacı var. Ha?
Ama
Bak, buraya kadar gelip kendini göstermen bile çok güzel bir şey. Ama daha fazlasına gerek yok. Atabey'i merak etme. Bana emanet. Hadi şimdi evine dön. Ha? Hadi güzel kızım. Hadi yavrum. Hadi güzel kızım.
kolay gelsin.
Hiç merak etme.